Arkadaşlar.
Şimdi az bir şey buralara fındık attım ama bulamadım.
Altı yapraklarını alsan hava.
Alabildim alacağım biraz.
Koparacağım.
Kötülerini alalım. Onlar taze taze şimdi büyüyor ya.
Başlamış.
Olmaya ama.
Hı hı. Küçük küçük.
Hazırlarda inşallah gübresi yapaylar ya. Gofleden de olur mu?
Bu pazıların mıdır?
Roka. Ne güzel tohumlar dökülmüş de bitmiş burada bize.
Bayağı büyük hem daha bunlar.
Ha, bunlar toplanmak olmuş ha. Bunlar bak küçük küçük.
Evet.
Otlarını atayım da büyüsünler. Biz ekemedik ama kendiliğinden burada olanlar ekenlik yeter.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün bahçemizde temizlik yapıyoruz.
Bizim bahçelerin işleri bitmez.
Pazileri temizleyeceğiz burayı değil mi anca?
Ay fideye bastım ama burada koparmıştım, roka var diye. Burayı temizleyelim işte de biraz. Bunların da eski yapraklarını kırayım işte. Otunu fazla büyüdü mü de zor olayı kopmayı. Otunu biraz alalım. Köyde iş bitmiyor. Biri bitiyor. Biri biterken biri başlıyor.
Evet.
Ya burayı bir temizleyeyim de bunlar bayağı roka var burada aynı.
Rokalar mı? Burada basmışım bir tane.
Oğlum da büyük bir tane vardı, ona basmışım değil mi? Şurada bayağı büyümüşler. Ziyan olmasınlar. Daha içemedik. İçeceğiz inşallah.
Demek ki yazın ekilmesi lazım bunlar. Güze doğru.
Yazın güzün içiliği zaten.
Yok şey olsa Temmuz'un sonlarında ekilse Ağustos.
Tabi bir ay önce ekseydin şimdiye yenirdi yani. Ama biz bir ay tam o zamanlar şimdi yok bunlar olur da.
Bunlar olur yine.
Fındık zamanı olduğu için, fındıktan önce kurak olduğu için olmaylar ekmiyorlar. Çok önceden de eksen olmaz. Ekemedik yani. Şimdi inşallah ekeceğiz onu da.
İnşallah. Bayağı bir ot.
Burası
Aralarında temizlemek zor.
bahçenin kenarına dökülmüş de bitmiş ya, o yüzden. Bahçede olsaydı otları şimdiye ben temizlerdim, ne kadar şey olsa geldikçe alırdım onları bilseydim. Şimdi fark ettim ben onları.
Bunlar zaten çok şey olmuşsa bir hafta 10 günlüktür büyümeyiz.
Yok şimdi şey olay, şimdi güzel bir şey olmayız.
Ne?
Şimdi böyle büyüyorlar, yapraklarını topla topla büyüyorlar.
Yok şey diyelim yani, fark etmedim değilsin ya.
Ha hemen büyü. Ha aynen çabuk büyüyorlar. Fazla eski de değildirler.
Güzel açıldı ama.
Burayı da aldım ne? Bayağı da bitmişler ha. Ha bu da yine tazeler. Biraz bazılarının tam filiz attığı yerler çürüdü ama kalanlara inşallah bir şey olmaz. Ya hep şeylere basayım. Görünmüyor ki. Anlamadım. Otların için.
Salyangozlar.
He, otların içinde belli olmuyorlar.
Bu biberler ama daha çiçek yok. Bunlar oldu mu herhalde?
Onlar çiçek hemen güneşi görmeden yağmur geliyor. Ya çok yağmur oldu mu olmaz ki. Biraz da sıcak da lazım. Olmaları için.
Motor mudur o?
Görünmüyor ki.
Pat pat mı? İdris.
Ha?
İdris da. Bu paslileri hep alacaksın mı yok?
Şöyle kabadan
Ana onda çok vermez.
kaba temizliği bitse sonra tez tez temizledik, bu daha güzel temizlenir.
Bunları danalar yemez mi?
Yer. Yer de otlarla karışıyor diye şey yapmıyor. Seçebilir mi? Otları da yer de otlar çamurlu. Sana yemez mi? Bayılır o. Hadi bakalım nasıl oldu.
Ha, bunların gibi bayağı büyümüş ha.
Onlar
Bunlar çok fazla.
şeker pancarı değil mi?
Bayağı büyümüş ya, baksana.
Evet.
Yemeyeceğim, tohumu dökülsün. Geçen sene aldım, ekmedim. Hali duruyorlar çatıda. Burada kalanlar büyüdü. Şimdi ekmeyeceğim, büyüsün.
Tohumunu almayacaksın değil mi?
Yo, dökülsün yerine olsun. O olur öyle döküldü. Çoğalsın. Aslında bir gün de çokla toplamak lazım.
Evet.
Çok sarmışlar baksana.
Ha böyle bozuk havada hem de. Yağmurlu havada toplamak lazım ki.
Zaten yağmurlar olmadı mı bulamazsın ki. Aha fındık.
Bahçelerde ot temizliği başladı artık değil mi? Yavaş yavaş
Yani böyle bir şeyler olan yerleri mecbur temizleyeceksin. Lahananın içini, pazının içini, pırasanın temizlemezsen o başka bir şey bulamazsın sonra. Temizledin mi sebzeleri de temiz temiz toplarsın.
şeyler de temizlenecek mi?
He?
Nedir? Ha, bu çilekler.
Çilekler tabii temizlenecek. Çilekleri temizlemezsek yaz başı içine girilmez ki ama şimdi bugün temizleyemem. Orayı ben bir günde ancak temizlerim orayı.
Öyle mi?
Şu an temizleyemem. Bunlar burayı açtım mı yeter. Veya daha şuralar açınca ha böyle kenarlarını ha bu fındıkları oraya atayım da bunları alırım oradan. Bu sene fındık altın oldu. Altın.
Evet.
Altında gidiyor durmadan fındık da. Yine
Ama yine fındık altından çok gitmiştir.
şey tabi altın değerine bakarak
Gerçi altın düşmeyebilir ama fındık seneye düşer yani. Seneye fındık böyle olsa ooo.
yani az olursa yine düşmez de çok olursa düşer.
Hasan böyle fiyatlı alabiliyorlar. Çok oldu mu niye almayla? He?
Ne bileyim.
Alınmaz mı öyle?
Çok oldu mu şey oluyor da.
Çok oldu mu da alsın.
Fırsatçılık yapıyorlar da.
Çok oldu mu da alsınlar ki vatandaş da çıktı çileyi korursun o kadar.
Evet.
Hani biz kendimiz yaparız bizim için.
Ya vatandaşı düşünen kim hava?
Bizim için sorun değil de mesela kendi yapan için işçiliğini sorun değil ama kendisi yapmayan misinası para, toplatması para, dibini temizletmesi, her şeyi para yani baktığında.
Herkes kendini düşünüyor. Ha buralar şey yap, buralar kalacak değil mi?
Evet, orayı biraz alırım da şimdi böyle yukarı doğru şimdi gitme. Şöyle abrasını az temizleyeyim.
Bu ahırın arkasını Fatih'e açtırırsak burası yıkılır buralar.
Yıkılırsa yıkılsın. Yine de yapacağız yeniden.
Bu fındık kopabilir buradan.
Niye? Fındıkla ne işin var?
Burayı açtık mı?
Fındık.
Kepçe böyle bu tarafa geçersen.
Hep de bu tarafa geçmesin. Ha öyle oradan açtım mı? Çilekli yıksın da fındık dursun. Fındığı da koparırık. Ya bir fındık var ha. Burasını az bu kaba yere temizleyeyim daha.
Ha burayı şey yapsana. Alt tarafı.
Temizleyeyim. Şu kenarı mı?
Bayağı güzel oluyor ama hava. Temiz.
Tabii ki bak biraz el değdi mi nasıl belli olayı.
Bak açıldı. Aynen.
Az da olsa eskiden mısır çapası için, yani mısır çapası çok yaptığımız zamanlar derdiler işte az bir kazma görse bile yeter için. Az da olsa bir temizlik yapsam bile fark ediyor. Eski yaprağını aldık, otunu temizledik.
Evet.
Onun için güzel ama bak gerçekten bir günde kohle toplayacağız. Çok kohle var hep. Acaba o kohle şeyleri gübre olur mu? İçini böyle şey yapmışlar.
Solucan gübresi solucandan olma işi. Solucan onları top şeyi değil ha.
Toprağı yumuşatayım.
Gübreyi diyelim hayvan gübresini solucan yiyip eskitiği böyle.
Tamam, bu da hep böyle eski gübre gibi şey yapmış içine bahçene. Yumuşatmış gibi böyle hep gübrelemiş. Ha bak şeylerin dipleri dolu. İnşallah alt yapraklarını temizledik mi daha böyle altlarında gizlenemezler.
Bu sanki doruk atacak gibi ama daha atmamış. Ha bu dereotunu da böyle ekeyim buralara, çıksın burada. Bu kendisi çıkıp çıkıp döküldü mü çıkıp olayı yani. Ekmeye gerek yok.
Bu pırasa tohumu olmuş mudur acaba?
Vallahi o ne olayı anlamayırım bak. Onun o kaç seneliktir orada. Onun geçen sene aldım böyle kendiliğinden çıkmıştı. Onun kökünden pırasa çıktı. Kalan kökünden. Sonra bu oldu. Pırasa hani büyüdü, savdı. Pırasa tohumu çok var. Yine dursun bakalım. Orada yine çıkacak mı onun kökünden taze. Buralardan yukarı hep temizlenmesi lazım ama. Ha bu aşıladığım pazilerde de hiç şey almadık.
Tohum mu?
Tohum almadım.
Oraları ataysın ki çıksın değil mi bak?
Onlar çıkarlar, bu da çıksa, bu da tazelemiş bak.
O şeker pancarı mı? Şey mi?
Bu yaprak pazısı.
Çok. Yaprak mı?
Ha bu yaprak.
Nasıl ama kalın dibi?
Tamam, onu büyük pazı aşıladık ya. O şey işte, o bizim bundan değil. Bunun hem çoku olay hem kendi yaprak pazısı. Farklı yani. Ama yaprak pazısı. O uyançı bak. Yaprakları küçük küçük. O sade herhalde çok pazısı. Ha bunu ondan heves ettim de. Aşıladım dedim olsun ama aşıda işte burası çok kurak olduğu için aşısı da güzel olmadı. Olan aklıma var, inşallah çıkar.
Bunlardan yakında yemek olur mu?
Pazilerden mi?
Hı hı.
Pazilerden böyle bir yaprak alsan olur. Şimdi bile olur. Ama şimdi bugün yapamam. Onun için aldığım zaman taze taze yaparız.
Yarın lahana var zaten, değil mi?
Bakalım. <laughs>
İnşallah.
Daha başlamadık inşallah.
Bitti mi şimdi?
Vallahi biter mi ama işte bahçenin etrafı açıldı.
Yok şeyi, pazın için yaprağını aldık.
Pazının içi bitti işte.
Evet, şöyle bir alınmış şekilde çekeyim.
Bir de tabi ot Biberlerimin içilerini de atayım abi.
Oh hey mübarek, ne güzel. Eline koluna sağlık hanım. Ne güzel oldu. Pazilerimiz ottan kurtuldu arkadaşlar. Onu koparıyormuş.
Kopardım bu şeyi. Semizotu çok vardı orada, kesmiştik ya. Ha bu ot da az böyle büyüdü mü yapıştığı yerden bir daha ayrılmaz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.